Herkese selamlar, sevgiler. Merhaba arkadaşlar. Gökçe'nin Mutfağı'na ve kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün çok kolay ve çok lezzetli bir tatlı tarifim olacak sizlerle. Öncelikle şerbetimizi hazırlayalım. 2,5 su bardağı toz şeker ve 2,5 su bardağı suyu tenceremin içine aldım. Sadece şeker eriyene kadar hafifçe ısıtacağım ve sonra soğuk olarak şerbetimi bir kenarda bekleteceğim. Şimdi hamurumuzu yapalım. Bir tane yumurtayı bir çay bardağı sıvı yağ ile öncelikle çırptım. Daha sonra bir kase yoğurt ve 2 yemek kaşığı da irmiği malzemelerimin içine ekledim arkadaşlar. Bir paket vanilya ve 2,5 su bardağı un kullanacağım. Kabartma tozumu da ilave ettim ve yavaş yavaş unumu artık malzemelerimin içine eklemeye başlıyorum. Un ölçüsü her zaman değişebilir. O yüzden kontrollü olarak unumuzu ilave edelim. Elimle yoğurmaya başladım. Şimdi unu dediğim gibi sizlere hafifçe ekliyorum. Azar azar unumu ekledikçe yumuşak bir hamur yoğuracağım arkadaşlar. Yoğurduğunuz hamur kesinlikle yumuşak olmalı, sert bir hamur olmamalı. Bu püf noktasına da lütfen dikkat edin. Şimdi hazırladığım hamuru ceviz büyüklüğünde parçalar halinde koparıyorum. Yuvarlayarak borcamın içine alıyorum. Borcamın tabanında yağ kullanmadım arkadaşlar. Buna da dikkat edin, kesinlikle yağ kullanmıyoruz. Çünkü şerbetli bir tatlı yapıyoruz. O yüzden tabanında yağ olmamalı. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında tatlılarımı kızarana kadar pişmesi için fırınıma gönderdim. Evet, şu an fırından çıkan tatlılarım sıcak ve hemen soğumuş olan şerbeti tatlılarımın üzerine döküyorum. Bu tatlının özelliği şerbetinin kaynamaması. Ben sadece şeker eriyene kadar yaklaşık bir 2-3 dakika ocakta tuttum. Şeker eridikten sonra altını kapattım ve şerbetin iyice soğumasını sağladım. Eğer daha uzun sürede yapacaksanız şekeri sürekli karıştırarak soğuk suyun içinde de eritebilirsiniz. Tüm şerbeti tatlıların üzerine döktükten sonra şerbeti içine çekmesi için bir saat kadar bir kenarda tatlılarımızı dinlendirelim. Daha sonra dilediğiniz şekilde süsleyerek tatlınızı servis edebilirsiniz arkadaşlar. Oldukça hafif ve inanılmaz lezzetli bir tatlı oldu. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve tarifimi beğendiyseniz kanalıma destek olmak için abone olmayı, paylaştığım videomu beğenmeyi ve izlediğiniz videom hakkında yorum yazmayı da lütfen unutmayın. Destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.